Suha Bey'e de özellikle sormak istiyorum. Çünkü o sırada biraz tuhaf durumlar yaşanıyor. Görüntüleri ekrana getirelim ve konuşalım. Bu kadar mı olur denildi. Pusulada Erdoğan'dan sonra İnce geliyor diye. Şimdi mesela sıranın çekildiği anı görüyoruz. En başa dönebilirsek arkadaşlar Y S K Başkanı'nın çektiği o topu gösterelim. Burada o toptan sonra sayı çekiliyor. Evet, en başa geldiğimizde ilk olarak Y S K Başkanı ismin çekileceği, bakın topları önüne getiriyorlar ve onlardan birini çekiyor. Yalnız dikkatinizi çekelim, okla da gösterdik. En arkadaki sırada olan topu, arkada ve kendisine yakın olan topu çekiyor. Hiçbir karıştırma yok. Gayet muntazam bir şekilde. Gaye Hanım da ilk dilimde konuğumuzdu, C H P eski milletvekili. Heyecan dahi yok dedi. Sanki planlanmış, organize edilmiş bir şekilde kura çekimi yapılıyor. Peki ne çıkıyor? Erdoğan'ın ismi çıkıyor. Yani pusulada ilk olarak hangi ismi göreceğimiz, daha doğrusu sıra birazdan çekilecek ama ilk isim ortaya çıkıyor. Erdoğan diyor Y S K Başkanı.
Evet, Recep Tayyip Erdoğan.
Evet, bu şekilde. Bakın şimdi diğer sarı toplar ne kadar muntazam bir şekilde sallanmadan, titretmeden taşınıyor.
Evet, Cumhurbaşkanı adayımızın e, temsilcisi kurayı sıralamada.
Bir diğer isme götürülüyor. Acaba Erdoğan kaçıncı sırada olacak diye. Ne tesadüf ki, tabii o anlar çok net çekilmemiş, birazdan göreceğiz. Yine Y S K Başkanı'nın çektiği yerden arka sıradan ve kendilerine yakın olan topu çekiyorlar. Bir bakıyoruz, bakın okla da gösterdik yakından. Birinci sıra çıkıyor. Yani isim çekildi başkan tarafından, Erdoğan pusulada birinci sırada olacak. Tekrar ekranlara getiriyoruz. Hani sayısal lotoda olduğu gibi biraz karıştırılmasını bekleriz. Biraz daha tabiri caizse demokratik bir çekim olmasını bekleriz ama öyle değil. Önceden planlanmış, organize edilmiş bir çekim gibi görülüyor. Ki sanki algı oluşturmak istenircesine pusulada da birinci sırada Erdoğan'ı göreceğiz. İkinci sırada nedense yine Cumhur İttifakı'nın, belki de Millet İttifakı'nın oylarını böleceğini düşündüğü, adeta sarıldığı, can simidi olarak gördüğü İnce'yi göreceğiz. Üçüncü sırada Kılıçdaroğlu'nu göreceğiz. Şimdi Ömer Bey, görüntüleri elimizden geldiğince ayrıntılı bir şekilde ekranlara getirmek istedik. İzleyicilerimiz de bu konuya çok değinmişler. Hile olduğunu düşünüyoruz diyenler de var. Keza konuk